Yapay Zeka Tartışıyor kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü derinlemesine incelememizde Dr. Sue Morter'ın The Energy Codes yani Enerji Kodları adlı kitabını masaya yatırıyoruz. Kitap, ruhu uyandırmak ve bedeni iyileştirmek için 7 adımlık bir sistem vaat ediyor. Bizim amacımız da bu vaadin altını doldurmak. Yani zihinsel bir anlayıştan gündelik hayatta gerçekten işe yarayan bedensel bir ustalığa nasıl geçilir bunu keşfetmek.
Bence konuya doğrudan girelim çünkü kitabın temel önermesi hepimizin alışkanlıklarını biraz sarsacak türden.
Lütfen.
Diyor ki çoğumuz hayatımızı, sorunlarımızı, sorunlarımızın içinden çözmeye çalışarak geçiriyoruz. Yani zihinsel seviyesinde.
Hı hı.
Sürekli geçmişi analiz ediyoruz, geleceği tahmin etmeye çalışıyoruz, zihnin o labirentlerinde kaybolmuş durumdayız. Doktor Morter'in getirdiği radikal bakış açısıysa şu: her şey önce enerjidir, madde sonra gelir.
Bu çok iddialı bir başlangıç.
Bunun için bedeninizde o yüksek frekanslı enerjiyi taşıyabilecek ve yönetebilecek yeni sinirsel devreler inşa etmeniz gerekiyor.
İşte bu sinirsel devreler inşa etmek fikri beni direkt yakaladı. Çünkü kişisel olarak en büyük mücadelem bu. Sürekli kendimle bir savaş halindeyim sanki.
Nasıl bir savaş?
Şöyle, bu neden bu kadar zor? Hani daha iyi olmaya, daha pozitif düşünmeye çalışıyorum ama eninde sonunda hep aynı tükenmişlik ve sıkışmışlık hissine geri dönüyorum. Özellikle de belirsizlik anlarında, o anlarda hissettiğim yoğun kaygı beni adeta felç ediyor. Sanki beynimin içinde yüzlerce farklı senaryo aynı anda oynuyor ve ben sadece donup kalıyorum, hiçbir şey yapamıyorum.
Bak işte kitaptaki en radikal içgörü tam da bu noktada devreye giriyor. Senin o kaygı dediğin şey aslında psikolojik bir kusur değil.
Değil mi? Ne peki?
O fiziksel bir olay. Yeri yanlış olan bir enerji.
Yeri yanlış olan bir enerji mi? Bunu biraz açar mısın?
Tabii zihin kaygılandığında dikkatin nereye gidiyor? Ya geçmişteki pişmanlıklara ya da gelecekteki korkulara, değil mi?
Evet, kesinlikle.
İşte bu olduğunda yaşam enerjin kelimenin tam anlamıyla bedeninin merkezinden, yani senin güç kaynağından uzaklaşıyor ve başının etrafında o zihinsel alanda kaotik bir şekilde birikmeye başlıyor.
Vay canına. Bu çok farklı bir bakış açısı. Yani sorun bende değil, enerjimin yerinde.
Aynen öyle. Onu zihinsel bir sorun olarak görmeyi bırakıp fiziksel olarak yeniden yönlendirmen gereken bir enerji sorunu olarak ele aldığın an bütün oyun değişir.
Peki, bu durumu yaratan mekanizma ne? Yani neden zihnimiz otomatik olarak enerjiyi başımıza topluyor? Neden bu bizim varsayılan ayarımız gibi?
Doktor Morter buna çok net bir isim veriyor. Koruyucu kişilik, yani protective personality.
Koruyucu kişilik. Kulağa iyi bir şey gibi geliyor aslında.
Evet, adı öyle. Bu çocukken hayatta kalmak, sevilmek, onaylanmak ve tehlikeden kaçınmak için inşa ettiğimiz bir ego yapısı.
Beynin ön lobunda yaşıyor ve temel görevi ne biliyor musun? Sürekli etrafı taramak, potansiyel tehlikeleri aramak, her şeyi kontrol etmeye çalışmak ve en önemlisi dışarıdan onay beklemek.
Acaba doğru mu yaptım? İnsanlar ne der? Ya başarısız olursam?
Tam olarak bu sorular. Bu kişiliğin yakıtı bu. Peki sence neden sürekli yorgun?
Çünkü sürekli çalışıyor.
Evet, ama daha derinde bir sebep var. Çünkü kendisini evrenin geri kalanından ve yaşamın asıl kaynağından ayrı, tek başına bir varlık olarak görüyor. Bu ayrılık illüzyonu bitmek bilmeyen bir mücadeleye neden oluyor.
Bu koruyucu kişilik tanımının ne kadar uyduğunu görebiliyorum. Ama bir yandan da aklımda bir soru var. Bizi güvende tutan da o değil mi? Yani hırstan, işleri başarmaktan, hedeflere ulaşmaktan sorumlu olan o değil mi?
Tabii ki.
Sonuçta projeleri bitiren, bizi tehlikeden koruyan da bu yanımız. Onu tamamen bırakırsak böyle pasif veya kayıtsız hale gelme riskimiz olmaz mı?
Çok çok önemli bir noktaya değindin. Amaç onu yok etmek değil, asla değil. Amaç ona ait olduğu yere, yani hizmetçi rolüne geri döndürmek.
Hizmetçi rolü mü?
Evet, şu anda o kaptan köşkünde oturuyor ve gemiyi yönetmeye çalışıyor. Ama fırtınalar için tasarlanmamış. Asıl kaptan içimizdeki daha bilge, daha bütünsel olan ruhsal benlik olmalı. Yani soulful self. Aradaki fark şu: koruyucu kişilik hayatta kalmakla ilgilenir, ruhsal benlikse gelişmekle, büyümekle ve yaratmakla.
Anlıyorum.
Ve koruyucu kişilik direksiyondayken sürekli bir bekleme halinde yaşarız. Hayatın gerçekten başlaması için bir şeylerin olmasını bekleriz sürekli.
Kesinlikle. Bu o kadar tanıdık ki. Sürekli şu proje biterse rahatlayacağım. O terfiyi alırsam mutlu olacağım. O ilişki yoluna girerse her şey tamam gibi. Hep bir sonraki durağa odaklanmış durumdayım. Ama o durak hiç gelmiyor.
İşte bu bekleme halini Doktora Morter çok güçlü bir metaforla açıklıyor. Otobüs durağı, the bus stop.
Otobüs durağı.
Çoğumuzun hayatını bir durakta her şey yolunda otobüsünün gelmesini bekleyerek geçirdiğini söylüyor. Ama kitap bu metafora çok daha derin, çok daha ruhsal bir anlam yüklüyor. Hazır mısın?
Merakla bekliyorum.
Diyor ki, aslında hepimiz bu dünyaya gelmeden önce kozmik bir otobüs durağında diğer ruhlarla bir araya geliriz.
Hı hı.
Ve o durakta kendi ruhsal büyümemiz için bu hayatta ne tür deneyimler yaşamak istediğimizi konuşuruz, birbirimize anlatırız. Mesela bir ruh der ki, ben bu hayatta koşulsuz affetmeyi en derin, en sarsılmaz seviyede öğrenmek istiyorum.
Tamam.
Diğer ruhlar sorar, peki bunu nasıl yapacaksın? Bu çok zor bir ders. Ve o ruh cevap verir. Bunun için birinin bana affedilmesi neredeyse imkansız bir şey yapması gerekiyor.
Bu Sarsıcı bir bakış açısı.
Ve metafor burada daha da derinleşiyor. O durakta seni çok seven bir başka ruh öne çıkıyor ve diyor ki, senin bu dersi öğrenmen benim için o kadar önemli ki ben bu rolü üstlenirim.
Yani.
Dünyada sana o kötü şeyi yapacak kişi ben olurum. Herkes benden nefret edecek, sen çok acı çekeceksin ama en sonunda sen en büyük hediyeni keşfedeceksin, büyüyeceksin. Bu metafor yaşadığımız en zorlu olayların kurbanı olmadığımızı öne sürüyor. Aksine onların kendi ruhsal evrimimiz için daha yüksek bir bilinç seviyesinde kendimizin yarattığı, hatta birlikte tasarladığı dersler olduğunu söylüyor.
Bir dakika, bir dakika. Burada itiraz etmem lazım. Fikir çok güçlü, evet. Ama derin bir travma yaşamış biri için, mesela kitaptaki babası tarafından istismar edilen Ellie'nin hikayesi gibi, bu tehlikeli bir şekilde kurban suçlamaya benziyor. Yani bunu sen seçtin demek gibi. Kitap bu fikri, yaşanan gerçek acıyı ve adaletsizliği küçümsemeden nasıl bağdaştırıyor? Bu çok hassas bir denge.
Bu en kritik soru. Ve Doktor Morter bunun asla travmayı veya acıyı meşrulaştırmak iyi oldu demek anlamına gelmediğini defalarca altını çize çize vurguluyor. Acı gerçektir, adaletsizlik gerçektir.
Tamam.
Metaforun amacı olan olayı onaylamak değil, amacı olayın bizim üzerimizdeki gücünü değiştirmek.
Üzerimizdeki gücünü.
Aynen. Bizi kurban psikolojisinin o çaresizliğinden çıkarıp bu deneyimin içinde benim için ne tür bir güç, ne tür bir bilgelik gizli olabilir sorusunu sorabilecek bir yaratıcı konumuna taşımaktır. Bu, gücü geri almakla ilgili bir perspektif değişimi. Kurbanlıktan çıkıp yaratıcılığa geçmekle ilgili.
Perspektif değişimi, anlıyorum. Olayı değil, olaya verdiğimiz anlamı değiştiriyoruz. Ama tüm bunlar yine de kulağa biraz fazla uhrevi, biraz fazla New Age geliyor. Bunun bilimsel bir dayanağı var mı? Yoksa bu sadece olaylara pembe gözlüklerde bakmak için uydurulmuş güzel bir hikaye mi?
Şunu en başta netleştirelim. Bu kesinlikle bir polyannacılık değil, hatta temelinin kuantum bilimine dayandığını söylüyor.
Kuantum bilimi mi?
Evet, şimdi bir kuantum fizikçisi bu doğrudan paralelliğe itiraz edebilir, onu belirteyim. Ancak Doktor Morter, kuantum bilimini kendi yaratıcı gücümüzü anlamak için çok güçlü bir model olarak kullanıyor.
Nasıl bir model bu?
Kuantum teorisinden bizim için çıkarılacak en faydalı ders şu: odaklanmış dikkatiniz bir mercek gibi davranır. Atom altı dünyada her şey biz onu gözlemleyene kadar sonsuz bir olasılık dalgasıdır. Yani her şey olabilir.
Dikkatimizi yani gözlemimizi bir yere odakladığımızda ise o sonsuz olasılık dalgasını tek bir parçacığa yani somut bir gerçekliğe çökertiriz.
Gözlemci etkisi yani.
Tam olarak nereye dikkatimizi odaklarsak orayı var ederiz. Şimdi bunu kendi hayatına uygula.
Peki, bunun benim yaşadığım o yoğun kaygı hissiyle tam olarak bağlantısı ne?
Bağlantı tam olarak şu, dikkatin endişe, korku ve gelecekteki onca olumsuz senaryo arasında dağıldığında enerjin de tam olarak bunu yapar, dağılır.
Hı hı.
Kelimenin tam anlamıyla bedeninde ve hayatında yeni bir gerçeklik yaratmak için gereken foton yoğunluğunu, yani bir araya gelmiş, odaklanmış enerjiyi oluşturamazsın.
Yani yaratıcı gücüm boşa gidiyor.
Sadece boşa gitmiyor, daha kötüsü var. Yaratıcı gücün korktuğun senaryoları beslemek için harcanır. Enerjin istemediğin olasılıkları güçlendirir. Bu yüzden amaç ne? Zihnin o dağınık dikkatini toplayıp bilinçli olarak bedenin çekirdeğine, yani merkezi kanal dediği o hatta yönlendirmektir.
Merkezi kanal.
Evet, omurgan boyunca uzanan enerji hattı. Dikkatini bedeninin merkezine topladığında foton yoğunluğunu artırırsın. Ve bu yoğunlaşmış, birleşmiş enerji önce yeni bir biyokimya, sonra da sonuç olarak yeni bir gerçeklik yaratır.
Tamam. İşte ben hep burada takılıyorum. Dağınık enerji teorisini, kuantum modelini entelektüel olarak, zihinsel olarak anlıyorum. Gayet mantıklı geliyor.
Ama
Ama o an geldiğinde, o kaygı dalgası vurduğunda zihnim tamamen kontrolü ele alıyor. O anda hadi dikkatimi toplayayım demek, sadece odaklanmaya karar vermek imkansız gibi geliyor. O teori, o ham duygunun, o kimyasal fırtınanın karşısında tamamen çöküyor. Kitap o spesifik an için, o panik anı için ne sunuyor? Bana somut bir şey lazım.
işte bu, zihni zihinle yenmeye çalışmanın imkansız olduğu o an. Ve sorduğun soru, kitabın kalbine giden kapı. Tam da bu anlar için tasarlanmış kitabın en temel ve en pratik aracı olan sabitleme kodunu, The Anchoring Code'u öğrenme zamanı geldi.
Sabitleme kodu ismi hoşuma gitti.
Amacı tam olarak söylediğin şeyi yapmak. O soyut, kaçak ve panik halindeki zihni somut olan bedene sabitlemek, çapalamak. Ve bu bir dizi fiziksel eylem içerir. Çünkü zihin bedensel duyumlara direnemez. Düşünceyi düşünceyle yenemezsin ama düşünceyi bedensel bir eylemle, fiziksel bir hareketle yönlendirebilirsin.
Somut adımlar. Sonunda. Lütfen anlat, çok merak ediyorum.
Sana adım adım merkezi kanal nefesi ve mulabanda tekniğini tarif edeceğim. Hatta şu anda bizi dinlerken bile deneyebilirsin. Hazır mısın?
Hazırım.
Adım 1. Hisse odaklan.
İlk olarak o kaygı hissini bedeninde fiziksel olarak nerede hissettiğini bul. Sadece bul. Karnında bir düğüm mü, göğsünde bir sıkışma mı, boğazında bir yumru mu? Onu yargılama, etiketleme, ondan kurtulmaya çalışma. Sadece onun varlığını bir enerji birikimi olarak bedeninde tespit et. Merhaba, seni görüyorum der gibi.
Tamam. Genellikle göğsümde ve midemde bir sıkışma, bir ağırlık oluyor. Odaklandım.
Harika. Şimdi o hisle kal. O hisse doğru nefes al. İkinci adıma geçiyoruz. Adım 2. Kökü sıkıştır, mula bandha. Şimdi pelvik taban kaslarını, yani idrarını tutarken kullandığın kasları, Kegel kasları olarak da bilinir, sık. Bu yogada kök kilidi veya mula bandha olarak bilinir.
Pelvik taban kasları.
Evet, bu eylem aşağıda birikmiş veya dağılmış olan enerjiyi yukarı, merkezi kanala çekmek için adeta bir vakum etkisi yaratır. Bu, enerjiyi yeniden yönlendirmenin fiziksel anahtarıdır. En önemli adım bu olabilir.
Tamamdır, şu anda oturduğum yerde deniyorum. Umarım kimse fark etmez. Pelvik taban kaslarımı sıktım.
Çok güzel, zaten kimsenin görmesine gerek yok. Şimdi en önemli kısım geliyor. Adım 3. Nefesi yukarı çek. Kök kaslarını sıkmaya devam ederken omurganın en tabanından başlayarak omurga hattın boyunca, yani o merkezi kanaldan geçerek beyninin tam ortasına kadar derin bir nefes aldığını hayal et. Nefesle birlikte o sıkışmış enerjiyi de yukarıya, beyninin merkezine doğru çektiğini hisset. Bir saman çöpüyle bir şey yukarı çeker gibi.
Tamam. Sıkıyorum ve nefesi yukarı çekiyorum. Evet. Nefesle birlikte enerjinin yukarı hareket ettiğini hissedebiliyorum. Garip bir his ama güçlü.
Mükemmel. İşte o hissi arıyoruz. Şimdi son adım. Adım 4. Kalpten genişle. Nefesini verirken kök kaslarını sıkmaya devam et. Bu çok önemli, bırakma. Ve bu birleşmiş, merkezlenmiş enerjinin kalp merkezinden bir güneş gibi her yöne doğru yayıldığını, genişlediğini hisset. Sadece önüne değil, arkana, yanlara, yukarıya, aşağıya, kalbinden yayılan 360 derecelik bir enerji küresi haline geldiğini hayal et. Bu dört adımı birkaç kez tekrarla. Kökü sık, nefesi yukarı çek, kalpten yay.
Vay! Birkaç nefesten sonra bile o göğsümdeki sıkışıklık hissinin azaldığını ve yerine daha sakin, daha sağlam, daha topraklanmış bir duyguya bıraktığını hissediyorum. Neredeyse anında bir etki. Bu nasıl bu kadar hızlı işe yarıyor?
Çünkü bu sadece bir rahatlama tekniği veya nefes egzersizi değil. Bu bir sinir sistemi yeniden programlama aracı.
Yeniden programlama.
Evet, bu fiziksel eylemler, kas sıkma ve odaklanmış nefes, sürekli kaçmaya çalışan, hikayeler anlatan o soyut zihni somut olan bedene inmeye zorlar.
Bilinç ile bilinçaltı arasındaki köprüyü kurar ve en önemlisi sinir sistemini anında savaş ya da kaç modundan dinlen ve sindir moduna geçirir. Dağılmış enerjiyi merkezde toplayarak seni anında daha güçlü, daha merkezlenmiş ve daha topraklanmış hissettirir.
Yani aslında kaygıyı yok etmiyorsun.
Asla. Onu dönüştürüyorsun. Dağınık, kaotik enerjiyi odaklanmış yaratıcı güce çeviriyorsun.
Bu her şeyi değiştirir. Yani sizi doğru anlıyorsam hedefim kaygı hissinden kurtulmak değilmiş. Bu bir savaş değilmiş.
Değil.
Amaç ona olan ilişkimizi değiştirmek mi? Onu yenilecek bir düşman olarak değil de aslında kullanabileceğim ham bir enerji olarak görmek mi? Bu tamamen mantığa aykırı geliyor ama aynı zamanda inanılmaz derecede güçlü ve özgürleştirici.
Kesinlikle. Tam olarak bu. Kaygı aslında enerjinin nerede sıkıştığını veya dağıldığını gösteren bir alarm sistemi. Arabanın gösterge panelindeki bir ışık gibi düşün.
Hı hı.
O ışığı kırmaya çalışmazsın, değil mi? Motorda yağ ihtiyacım var dediği için ona teşekkür edersin. Kaygı da sana hey, enerjin dağıldı, merkeze dönme zamanı diyor. Onu bir düşman olarak değil, bedeninin merkezine dönmen için bir davet, bir yakıt olarak kullanabilirsin.
Bir yakıt olarak.
Ve bu bizi kitabın nihai mesajına, en derin felsefesine getiriyor. Özne olmaktan çıkıp gözlemci olmaya geçmek.
Özne olmak ve gözlemlemek arasındaki farkı biraz daha açabilir misin? Bu tam olarak ne demek?
Şöyle ki, ben kaygılıyım dediğinde kendini o duyguyla bir tutarsın. Sen öznesin, duygu da sensin. Bütün kimliğin o duygu olur.
Evet, ben kaygılı bir insanım deriz hatta.
Aynen. Ama bu pratiği yaptıkça şunu demeye başlarsın. İçimde kaygı denen bir enerji hissi var ve ben onu gözlemliyorum. Gördün mü farkı?
Evet, arada bir mesafe var.
Bir boşluk var. Sen artık gözlemcisin, kaygıysa senin dışında, senin bilinç alanında hareket eden bir nesne. Bu basit ama derin ayrım seni duygunun kendisi olmaktan kurtarır, duygunun seni yönetmesine, sürüklemesine izin vermek yerine sen enerjiyi yönetmeye başlarsın. Ve bu pratik içimizdeki o bütün bilge ve yaratıcı olan ruhsal benliği, soulful self'i uyandırır. Enerjini dışarıdaki olaylara, kişilere, geçmişe, geleceğe yansıtarak kendini zayıflatmak yerine gücünü kendi merkezinde toplarsın. İşte bu, yaratıcılığın, şifanın ve gerçek gücün kaynağıdır.
Bu derinlemesine inceleme gerçekten de zihinsel bir anlayıştan bedensel bir deneyime gerçek bir geçiş gibi hissettirdi. Anlatımından dolayı teşekkür ederim. Dinleyicilerimiz için son bir düşünceyle bitirelim o zaman. Peki ya şu anda hayatınızdaki en büyük engel, en büyük sorun olarak gördüğünüz o şey, o kişi, o durum, aslında ruhsal benliğinizin sizi en büyük gücünüze ve gerçek potansiyelinize uyandırmak için gönderdiği bir davetiye ise, Onu bir engel olarak değil de bedeninize dönmek, merkezinize gelmek ve enerjinizi geri almak için bir yakıt olarak görmeye başlasaydınız ne değişirdi?